Kazanlı Mahallesi'nde bulunan bir biber serasındayız. Bildiğiniz üzere son günlerde yaşanan zirai donlar nedeniyle bölgemizde don afeti oluştu. Bu kapsamda bütün Mersin ilinde özellikle kar ve don zararı nedeniyle oluşan zirai alanlarda tespitlerimiz devam ediyor. Akdeniz ilçemizde de biberle birlikte domates, kabak, bunun yanında avokado gibi bitkilerde don hasarı oluştu. Biz de Tarım ve Orman Bakanlığı ve Mersin İl Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak üreticilerimizin zararlarını tespit ediyoruz ve bu zarar ziyan tespitlerini ilgili mercilerle bakanlığımızla paylaşmaya devam ediyoruz. Yine Akdeniz ilçemizde Kazanlı Mahallesi'ndeyiz. Şu anda yaklaşık beş dekarlık bir muz serasındayız. Yanımızda üreticimiz Mert Bey var. Muz ağaçlarının özellikle yapraklarında don zararı bariz şekilde görülmekte ve gövdelerine baktığımızda ağaçların gövdesinin çürümeye başladığını görüyoruz don zararı sebebiyle. Ciddi bir zarar söz konusu. Tabi buralarda eksi sekizlere kadar düşen bir hava sıcaklığı var. Son belki de elli yıldır bu kadar soğuk bir hava bu bölgede görülmedi. Ben buradaki üreticilerimize çok geçmiş olsun diliyorum. Tespitlerini yaptık. İnşallah gereken yerlerle paylaşacağız. Kabak serasındayız. Seramızın sahibi kıymetli üreticimiz Adnan Bey yanımızda. Geçtiğimiz günlerde oluşan zirai don nedeniyle bu seramızda da hava sıcaklığı eksi beş derece ve altına düştü. Bu nedenle gördüğünüz gibi buradaki sakız kabaklarımızın hemen hemen tamamı zarar gördü. E, İlçe müdürlüğü ekiplerimiz buradaki tespitlerini yaptılar. E, bu kapsamda biz üreticilerimizin zararlarından dolayı kendilerine geçmiş olsun diliyoruz.